Arkadaşlar Enes Batur'dan sonraki en iyi YouTube kanalı Samet Çağlayan kanalı, hepiniz hoş geldiniz. Kankam sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu video atılacak mı?
Atılacak.
Benim bir ablam var. Çantamı unuttu. Onun yüzünden şu an ne şarjım var. Şu şekilde idman attım bak.
Şaka yapıyorsun.
Şunu attım idmana. Babamız eczacı. Eczane çalışıyor. B on ikini unutma.
Selamünaleyküm. Bekle beni İstanbul geliyorum. Bom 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 bom.
Beşinci günden ısınma hareketleriyle başlıyoruz.
Üçüncü kademe pilates eğitmenimiz Yusuf Toprak.
Oğlun artık başardı anne.
İleri geri kanka.
Sen ne işe ters biliyorsun hocam? Yanımızda Ateş Bey. Ha? Ateş Bey. Bu arkadaş, bu arkadaş Nasrettin Hoca'na, hocaya çok e, özenmiş bir arkadaş galiba. Koçum benim.
İster, istersem üzerinde amuda kalkarım.
Bize bir motivasyon sözü ver. Ateş Bey. Bugünün işini yarına bırakmayın. Açı işi bende kral.
Tamamdır.
Yeah.
Bu hareket nereye vuruyor?
Sonuçta sırta da sırta da vursa benim sırtım kanka. Yanlış yapıyorum tamam, biraz sırta vuruyor. Ama benim sırtıma vuruyor, senin değil yani. Bileğe vuruyor. Tamam da bu bilek benim bileğim değil mi yani? Bu...
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu al.
Bilek adamın bileği.
Aynen.
Size ne?
Doğaçlama. Kendime göre yapıyorum.
Adam.
Doğaçlama hareketler. Günün sözü.
Evet, motivasyon.
Her nereye gidersen git.
Popon arkandadır.
Eyvallah.
O öyle değildi sanki ama. Salonun torbacısı.
Adama derim ki o zaman niye paylaşıyorsun?
Kendime yapıyorum.
Ki Beşiktaşlı olacak.
Elimizde bakın ne var. Am amonyak.
Kendimi feda ediyorum.
Kanka yakından koklama.
Uzak zaten bu.
Oo.
Oha.
Oo buradan gel.
Yandım.
İyi misin? Oğlum yüzü
Yanıyor yanıyor.
Yanıyor Allah'ım. Kurban oldum Rabbim.
Oh. Kapat kapıyı.
Torba, torbacınızı iyi seçin.
Gözlerim kızardı lan.
Bir tavsiye.
Sen yapacağın işim ben ama.
Torbacınız Beşiktaşlı değilse malı almayın.
Kanka hala amonyak kokuyorsun ha.
Am amonyağı kullananların yorumlarını alacağım şimdi.
Hayatımda ilk defa denedim. Bir baş ağrısı artı beyin kanaması korkusu yaşadım. Anlık olarak oldu bunların hepsi. Ama hepsini bir anda yaşadığın zaman çok ters şeyler düşünüyor insan. ChatGPT'ye sorduktan sonra baş ağrısı geldi ama. Normalde baş ağrısı yoktu.
Gerçi Samet orada bir baygınlık geçirdi.
Lan ben ölüyordum lan. <laughs> Kokladı. Ben onun kokusu burnuma geldi.
He, o koklamadı bile.
Ölüyordum ha, sesi kısıldı.
Arkadaşlar ilk mikrofonlu dene şey YouTube videomuz.
Deneyimiz.
Evet, nereliyiz?
Vanlı değiliz, Siirtliyiz.
Peki Siirt'in en e, meşhur yemeği?
Perde pilav, büryan kebabı.
Tamam, Teşekkür ederim.
Oğlum bir sürü yemeği var.
<laughs> Bir tane yeter. Tamam.
Canım çekti bak.
Bugün ne yapacağız kanka? Anlat biraz.
Omuz ve sırt açacağız.
Şaşırdık mı? Evet.
Şaşırmadık tabii ki. Bu arkadaşın omuz hastalığı var.
Evet.
Beğenmeyi unutmayın.
Soyunma odasındayız. Fizyoterapistlik yapacağım. Şimdi bak dört tane mikrofon var. Yusuf'a denetmeyin.
Birçoğunuz hatırlar. Böyle bir arkadaşınız vardı. Her gördüğünde sizi tıklatır.
Hadi bakalım. Dur mikrofonu tamam. Oo. Demek ki fanteziye girer. Bu süper.
Merhaba arkadaşlar. Omzu bitirdik. Video çekmedik. Sizi sevmediğimizden değil, unuttuk.
Hayır, bin tane video var çünkü omuzla alakalı.
Yok lan, nerede var?
Var oğlum var. Aç izle YouTube'u biraz.
Açtım izledim. Ee, Çek. Hareket nereye vuruyor?
Arkadaşlar bu hareketler omuza vuruyor.
Omuza vuruyor.
Evet ama biraz da trapeze de vuruyor. Mikrofon açık mı lan? Açık mı?
Açık.
Söyle ne yap? Böyle böyle mi bakacak?
Yok lan, şey alta gelsin. Sinirli sincap.
İnsan kendi
Sincap neden sinirli? Ee, şeyden.
Bu labubu değil.
Fındık.
Bu
Fındık.
Labubu değil, Bazuzu.
labubu, labubu.
Lafı.
İlk hareket arkadaşlar presle başlıyoruz.
Fındık.
Genelde e, fly'la da başlıyorlar ama ben press <laughs> kanka makine göstermeye gerek yok. Biraz yaklaş kanka, biraz daha yaklaş.
Askere gidecekler için. Şınava yat dediğinde komutan yatıyorsun. Sayıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş.
Telefon çalıyor.
Size kaç oldu dediğinde sıfır diyeceksiniz. Diyen iki diyen olursa devam. Bunu da öğrelerinize bildirin.
Hemen buradan şey komutanlığa yazıyorum.
Acemiler.
<laughs>
Meditasyonla sporu birleştiriyorum. Bunu siz değerli takipçilerime
Tamam.
kalkıyor. Neden oturdum? Oğlum çek onu Ayakkabıyı çıkar ayakkabıyı.
<laughs> Yapar. Bas. Bas.
Tüyo veriyorum sana burada.
Bas.
Ayakkabıyı çıkar çıkar.
Yapacağım. Dur yapacağım.
Oo. <laughs>
Böyle değil mi kanka?
Çek kendini.
Çektim.
Ellerini de çek.
Oo kalk, harbi kalktı ha. Dünüm ayda. Taktiği buldu, hızlı.
Aynen.
Of. Bu çok rahat kalkıyor.
Çok rahat kalkıyor.
Çok rahat. Çok rahat kalkıyor.
Bunun için doğmuşum.
üç saatte ayakkabı giyecek şimdi.
Evet, evet buradan meydan okuyoruz. Yapamayacağımızı düşündüğünüz hareketleri bize gönderin. Mail mi atsınlar?
Yo, yorumlara amına
Yok.
Post şey
Yoruma yazın.
postası.
kuşla posta yollasınlar.
Aa vallahi kalktı.
Görmedik.
Ben gördü gör video gördüm.
Bir daha yap kanka.
Harbi kalktı. Hadi yap lan.
Nasıl kalkıyor biliyor musun? Onu böyle alıyor.
Hiç çapraz bile kalkıyor ama.
Dostlar hoş geldiniz. Yine bir idman videosundan daha selamlar olsun. Ne yapıyoruz sizce? Omuz.
Bir gün şirket bizi yılbaşı yemeğine götürmüştü kutlamaya. Burada içki bedava olunca. Evet, içkilerin hepsini karıştırdım. Daha önce yemediğim yemekleri karıştırdım. Tam böyle mekandan çıkarken midem bulandı. Ettim ki kusacağım. Ama gitmedim kusmaya. Servislere bindik.
Merhabalar.
Yoldayız. Midem bulanıyor diye aynen şu şekil. Kapattım gözlerimi. Kustum ama nasıl kustum. Gideceğimiz yere geldik. Bizim iş arkadaşı var bir tane. Geldi böyle, ben böyle duruyorum ya. Aha. Geldi böyle ağzımın üstüne dokundu. Böyle şak dedi vurdu. Dur. Ben bir kustum arabanın içine, yemin ediyorum sana. Lan niye dokunuyor? Sonra ne oldu? İndik gittik evimize yattık.
Oo, o epilepsi hastalarına da
Poz ver abi. Çekiyorum. Uzamıyor oğlum, uzamıyor bunu. Bak bu. Bu abiyi gördüm. Ee, videoda dedi inşaatta dedi çalışarak olmuyor. Geldim buraya spor yapmaya ama bu abi abi kullanıyor. Protein tozu kullanıyor.
Çağlandı.
Benden bu kadar kanka.
İnşallah. Sağ ol abi. Her şey gün yüzüne çıkarttığın için teşekkür ederiz.
Bu, bunların hepsi ten rengi bile natürel değil.
Baba inşaatı Allah vermiş, inceyi kendisi çıkmış baksana. Bak reklam değil. Reklam değil. Oluşum proteze gelin saç takalım.
Abi yüzde yirmi indirim var mı? Bizden gelene.
yüzde elli indirim.
yüzde elli indirim. <laughs> Tamam abi.
yüzde elli.
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.